Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Bugün sizlere yeni keşfettiğim ve görüntüsüne bayıldığım, tam da mevsimi olan mandalinalı bir tatlı yapıyorum. Çocuklarınız, hatta misafirleriniz bu tatlıyı gördüklerinde bayılacaklar. Benden söylemesi. Hadi şimdi yapımına geçelim. Yapımı için iki ayrı tencere birden kullanıyoruz. Birisine sütü, nişastayı ve şekeri, diğerine mandalina suyunu, nişastayı ve şekeri koyuyoruz. Ve ikisini birden kısık ateşte karıştırıyoruz. Miktarlarını da yine videonun altında bulabilirsiniz. Aslında yapması çok basit ve malzemeleri de çok çok az. Yani hem basit hem de ekonomik bir tatlı diyebiliriz. İşte ikisi de koyulaştılar. Şimdi sütlü olan muhallebinin altını kapatıyorum. Bir paket vanilyayı ilave edip karıştırıyorum. Mandalinalı muhallebi de pişti. Onu da kapatıyoruz. Ve şimdi en zevkli kısma geçiyoruz. Bu arada tarifinde yok ama ben iki yemek kaşığı da Hindistan cevizi eklemek istiyorum. Siz isterseniz koymayabilirsiniz. Şimdi baton kek kalıbının içerisine streç filmle kapladım ve bir kaşık mandalinalı muhallebiden, bir kaşık da beyaz muhallebiden kalıbının içerisine boşaltıyorum. Ve bu yöntemle de tatlı kesildiğinde harika bir şekil ortaya çıkıyor. İşte en az dört beş saatte tatlımızı soğutuyoruz ve biraz da üzerini süsledikten sonra servis yapıyoruz. İşte bu kadar basit. İşte şimdi sıra sabırsızlandığım kısma geliyor. Tatlıyı keserek içerisindeki şekli göstermek istiyorum. İşte bakın, gerçekten çok güzel değil mi? Ben çok beğendim. Siz de eğer deneyecekseniz şimdiden afiyet olsun diyorum.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.